Hem ortaokulunu okusan hem de yurtta yazsan kursan Mehmet Hoca'nın yurtunda her şeyi öğrensen kabul eden mi?
Her şeyi bildim de adam bir şey yaramıyor.
Ya topu da öğrenecek, yüzmeyi de öğreneceksin.
Topun içsin adam ya.
Ya basket öğreneceksin.
Duruyorum la burada işte.
Ama
Niye? Dini öğren, din diye mi?
dini de öğrenecek her şeyi. Hiç bak ne baban para ödeyecek, ne deden para ödeyecek.
Namazımı kılıyorum ki zaten.
Ay sana kılmıyorum demedim ki ben canım. Orada her şey yok.
Hamza da gidiyor mu olsa? Hamza.
Ben şöyle ayaklarımı
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
bir durayım.
Kolay gelsin.
Eline sağlık, sağ olasın.
Gölgede duracaksın Gespe.
Hüseyin.
Şey mi? Yayın mı yapacağım?
Yayın yapıyoruz Metin dayı.
Bence seyretmedin YouTube kanalı.
Seyrederim hep la, beğeni koyarım. Şey, özellikle yengesi çok şey var. Çocuklara katkısı olsun diye sürekli. <laughs> İzlese izlemese de hep şey yapar.
Seyvan.
Hep senin şimdi Arzulu'da ne yaptığını hepsini tek tek bilir.
Seyvan izliyor.
<laughs> Seban izliyor. Yengem çok
Ha.
Ufaklık da izliyor herhalde.
izler. He.
Geçen sene
Yengem beğeni yaptı. Alperen tembih ederdi ondan.
He. Ha, Alperen de vardı doğru.
<laughs> Benim zamanım olmuyor çok ya. Ben hiç çok fazla izlemiyorum da. Daha televizyonu hiç izlemez yengem, hep bunlar izler.
yok. Bademli bir oğlan var. Sana bana aslan daha ne yapan dedi. Kanaldan tanıyoruz şimdi.
He. <laughs>
İyi de neyse tanıştık. Sanayide motor yaptırıyor.
He.
Motorlu kuşu. Motorlu kuşunun nesi var lan dedi. Yağlama pompası bozulmuş. Ali dedim. Büyük motorun mu küçük motorun mu diyor. Motorun iki tane olduğunu dedim. Kanaldan dedim.
Evet.
Bizim almış televizyon izlemez hep Seyit Ali izler. Arzılı'ya çıkar, yaylaya çıkar boyuna. Şeye gider. Bazen Hasan'ın şeyleri izler.
Mehmet Berber dayı da oturuyor.
He.
Berber
<laughs> Bir de şey var. Adını sen söyle. Bir Hatay'da birisi var. Hataylı. Bir Eskişehirli bir de Zonguldaklı. Onlar da şey yapar. Bir Perihan ablası var Aydınlı.
Gidiyorlar mutfakta sucuklu yumurta yapıp veriyorlar gece saat 11'de bununla beraber onlar da yiyor.
Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. İnşaatın birinci videosuyla beraberiz. Başlayalı 2-3 gün oldu ama ben yeni geldim. 3 gündür evde yatıyordum. Biliyorsunuz bel ağrısından dolayı. Yorum atan herkesten Allah razı olsun. Rabbim herkese, hasta olan herkese acil şifalar versin. İnşaata başladık. Ben yeni gelebildim anca bugün ayağa kalkabildim. Bir çay demledim babamgile. Demir bağladık. Nasip olursa su basmanıyla başladık inşaata. Babamgil 3. günde 3 gündür çalışıyor. İlk önce hendekler kazıldı. Duvar altlarına. Şu bölüm aşağı doğru kazıldı. Taşla beton atıldı. Sonra da üzerine lente dönüyoruz. Komplesine. Buradan sonrası 60 santim 70 santim daha yükselecek. Üstüne tekrar hasırlı beton atılacak. Demirli beton atılacak. Su basmanı şu şekilde 1 metreye yakın yüksek olacak yerden. Zeminimiz burası zaten komple beton. Çelik hasırlı beton. Nasip olursa merak etmeyin, sağlam bir yer olacak. Kenarlarda iyice sağlamladık. Ortası zaten sağlam. Üstüne de çelik hasırlı beton atacağız. Sağ olasın C. Demirli. Üstüne de betonu attıktan sonra ondan sonra duvarlar yükselmeye başlayacak. Bakalım çalışabileceğim mi? Bugün tek yaptım. Biraz demir bağladım. Çayını demledim babamgilin. Artık ufak tefek belde sıkıntı olmazsa çalışmaya devam edeceğiz. Nasip olursa. Gerçekten zor bir rahatsızlıkmış. Yorumlarda okudum hepsini. Hepsini okuyamadım. Bir parçası kaldı. Onları da bugün okuyacağım. Yani uzun yıllardır çekenler de varmış kanal daralmasını. Önerisi olanlar da oldu. Herkesten Allah razı olsun.
Şimdilik buranın malzemesini şuradan taşıyoruz el arabasıyla. Ama su basmanını yaptıktan sonra şu tarafa bir duvar. Duvarı yaptıktan sonra ana yoldan bu şekilde evin dibine kadar, arka köşeye kadar yol inecek. Şimdi yapmama sebebimiz de su basmanın içini kepçeyle dolduracağız. O yüzden hem yolu dolduralım kepçe geldiği zaman, hem de burayı dolduralım diye şimdilik yolu yapmadık. Su basmanı olduktan sonra yolumuza başlayacağız. Yolumuzu yapacağız önce. Fasulyelerimiz de yeni oldu. Bu sene biraz geç oldu. Mısırlar da daha var. En az 2 haftası var herhalde. Patatesler sökme zamanı yaklaşıyor. Evet, bugünlük inşaata ara verdik. Yarın nasip olursa, ben zaten öğlen sonu geldim 1-2 saat. Yarın nasip olursa kalıplar bitip beton atılacak. Hatılların betonu atılacak yarın. Evet, bugün daha evine çıktım. Fidelere bir bakmak istedim. 3. gün oldu. Havalar da aşırı sıcak. 37-38 derece bugüne bizim buraya göre fazla sıcaklık. Köy evimizin de lente betonları atıldı bugün. Onları da inince tekrar çekeceğim. Maalesef fideler kurumak üzere, son anda yetiştim. Domateslerde sıkıntı yok, patlıcanlı ama salatalıklarımız buruşmuş. Köstebek de kazmış burayı. 3 gündür yatıyordum, 3 gündür gelemedim. Yani ne inşaat ne buraya gelebildim. Bugün azıcık halim yerinde. Belime bir kuyruk yağı sardım. Herhalde biraz iyi geldi. Kantoron yağı, kuyruk yağı ne bulduysam deniyorum. Biberlerimiz biraz buruşmuş. Salatalıklar bayağı bir yaprakları buruşmuş. Hemen indim, suyu açtım, geldim. Bu çiziler dolana kadar bekliyorum, böyle suluyoruz. Domateslerimiz büyümüş maşallah. Salatalıklar da var ama salatalıklar kurumaya dönmüş. Güzel de salatalık varmış. Orada var, şurada var.
Burada 3-4 tane varmış. Bir tanesini bir şey yemiş. Yine bir tane domatesimiz var, kıpkınalı. Hay maşallah. Ama artık yiyeceğiz herhalde, sararmaya başlamışlar. Şunlar. Son anda gelmişiz herhalde. Karpuzumuz birazcık büyümüş. Suyu görür görmez hemen bir yapraklar değişti. Bunları tekrar bir daha üstünden geçeceğiz gitmeden. Salatalıklar da bir anda hemen değişti. Şu dal filan yatmıştı, yaprakları iyice yatmıştı. Çok emek verdim bunlara. Şöyle su iyice emene kadar bekliyorum. Bir toplayalım bir yandan da. Biberler buruşmuş iyice. Domatesin çiçeklerinde kuruyan oluyor sıcaktan. 2 hafta önce de olmuştu, değilse şimdiye çoktan her tarafı yüklü olacaktı, kızaracaktı. Seneden dolayı ilçede çoğu kişiye soruyorum ben domatesler nasıl diye. Kimi hiç domates yok diyor, çiçekleri hep kurudu diyor. Aşırı kuru sıcaktan dolayı. Fideyi aldığım abiye sordum. Daha bizde ne patlıcan var dedi. Patlıcanların çiçekleri komple kurudu dedi. Daha domates, patlıcan hiçbir şey görmedik dedi. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Gerçekten sıcak bu sene. Sıcaktan yumuşamış biraz.
Bunu bir şey yemiş. Olsun, yarısını yiyeceğim yine de. Patlıcan sıcaktan buruşmuş. Köşede güneşe denk gelen. Bildiğiniz buruşmuş. Biberler de aynı şekilde. Yani böyle sert gevrek değil de birazcık yumuşak. Sıcaktan dolayı. En sevdiğim de bu. Geçen hafta tadına baktık. Mükemmel bir lezzeti var.
Yine de maşallah susuz kaldığı halde gelemedim çünkü 4-5 gün bir yattım geçenlerde. 3 gündür yine yatıyorum. Bugün biraz ayaklandım. O da herhalde kantaron yağıyla kuyruk yağını sardığım için bir gün kantaron yağını kullandım sabah akşam, bir gün de kuyruk yağı. O biraz herhalde kendime getirdi. Maşallah Rabbime şükürler olsun yine de. Şurada bir tane domatesimiz hastalanmış. Güneş mi yakmış yoksa böyle bir şey olmuş. Olsun, yine de bunu alacağım. Evet, şöyle bir çay demledim, çay içeceğim. Fidelere anca yetişmişiz. Birer kere daha üstünden geçeceğim onların çay içerken. Arada suyunu değiştireceğim. Rabbim kimseye vermesin gerçekten böyle bir rahatsızlık. Bir aydır vardı aslında, söylemiyordum. Yani geçer diye bekliyordum. Önce de bir iki kere gelmişti. Zannedersem yavaş yavaş bir iki bir iki bir de devam ettik. Ağrı geldikçe üstüne gittim. Öyle olunca da geçecektir böyle biraz dikkat ettikçe. Ha, ev yapılırken yani çok çalışmak istemiştim. Ama nasip olmadı. Allah razı olsun, yardıma gelenler oluyor. Babam sağ olsun. Ustalığını babam yapıyor. Yardıma gelenler de oluyor. Herkesten Allah razı olsun. Yapacak bir şey yok. Fidelerimiz canlandı. Tam akşamüstü değil ama ikindin suladım. İlk geldiğimde yaprakları buruşuktu hepsinin. Biberle salatalığın özellikle kendine geldiler. Domatesler tepeye ulaşmış artık. Daimize veda edelim. Saat 6'ya geliyor ama hava hala ciddi derecede sıcak burada bile.
İnşaata bir bakalım. Yoncalar sıcağı seviyor maşallah. Çok hızlı büyüyorlar. Dördüncü biçime. Burası herhalde dördüncüye mi gelecek? Öbür taraf dördüncüyü biçtik. Bu sene bir sefer fazla biçeceğiz galiba. Oo. <laughs> Keyfini iyi burada. Gölgede. Ben bir geçeyim dur. Kara kaçan. İnşaatımıza bakalım. Tabii ben gelinceye kadar çalışma bitti. Bu yonca da artık 5. olacak. Büyüyünce. 20-25 günde büyüyor bu sıcaklarda. Evet, bugün çalışma biraz yoğundu. Beton atıldı. Kalıbın içine lenteler, hatıllar atıldı. Demirle beraber. Evimizin kenarları belli oldu. Nasip olursa üstünü yükselttiğimizde artık yola geçeceğiz. Şuradan şöyle duvar örüp bu arayı yol yapacağız. Üstünün malzemesi yoldan kolay olacak artık. Buradan biraz zorlandık malzeme çekerken. Tabi dediğim gibi ben çalışamadım. Bugün geldim, bir denedim harca ama imkanı yok. Ayakta zor duruyor. Evet, şöyle yeri belli olmuş. Bu hatılların altında taş döşeli yeri oyduk. Altına taş döşedik betonla. Ondan sonra hatılları attık. Şimdi hatılın üstüne 60 santim kadar bir yükseklik olacak. Hatılla beraber 1 metreye yanaşacak. Üstü komple demirli beton. Tekrar. Ondan sonra binaya geçeceğiz. Hava teyze kolay gelsin.
Sağ ol teyzem, sana da kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun Hava teyze.
Allah'ım yarabbim Allah'ım yuvalarımızda mutlu etsin kuzum.
Allah razı olsun cümlemizin evlatlarının Hava teyze.
Cümle kullarıyla, hepimizinkiyle.
Allah'ım işlerinde başarılar dilerim Allah'ım.
Soğan mı söktün?
Soğan söktüm diyeceğim.
İyi teyze.
Soğan söktüm, soğan vardı. Çürümüş yarısı.
Sıcaktan mı?
Bu sıcaktan mı? Neden az da suladık ama diyeceğim çürümüş.
Güneşe kaldıysa bu sene çok sıcak oldu hava teyze.
Vallahi bilmem çok ökçeleri çok yağdı. Sonralarda güneş oldu. Oldu olan teyzem.
Hayırlısı teyze.
Na şimdi benim iyi mi?
Bugün biraz az bir şey idare eder. Ağrı yok en azından da.
He.
Haydi kolay gelsin bakayım hava teyze.
Oldu sağ ol teyzeciğim, sağ ol.
Şöyle evimizin üstten görünüşüne de bakalım. Yeri belli oldu, şekli belli oldu. Videomuza da burada veda edelim. Bakalım birkaç güne belki çalışabilirim. 2 gündür birazcık rahatladı. İnşallah Rabbim hayırlısından versin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.